Tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün bir dakika, kayıt başlamış mı başlamış. Evet, bugün güçlü görüyoruz. Evet arkadaşlar, <clears throat> Instagram hesabımız adı zaten burada yazıyor. Enes ama Enes olan. Bunu yazarsanız çıkar zaten. Ee, öyle yani, takip etmeyi unutmayın. Takip eder. Bugün güç ligi oynayacağım. Çekecek bir şey bulamadım çünkü. Öyle. Hem de değişiklik olsun. Yani değişiklik değil de çekecek bir şey bulamadım. Bu aralarda ben de bunu oynuyordum. Öyle. Burada ne, ne şey yapsak arkadaşlar. Brock yasaklayacağım ben. Çünkü ultisi bence çok sıkıntı yaratıyor. Ben Jessie alacağım. Ben bu güçlü gün eskiden çok oynamıyordum. Yani ilk geldiği zamanlar. Çünkü belki biliyorsunuzdur. Şey... Hmm, bir tane hatası vardı böyle bazı karakterlerde sanırım. Mesela ben Jessie alıyordum. Aksesuarına basıyordum böyle. Beni atıyordu. Sonra diyordu ki engellenebilirsin falan. Sonra ben de açıkçası korktum. <laughs> Banlanırım falan diye. Hiç oynamadım o yüzden. Yani düşük ama galiba o hatayı falan gidermişler bende. Artık oynayacağım. <clears throat> Ha bir de Instagram hesabı açtım kanal için bir tane arkadaşlar. Seç. İşte basayım, umarım atmaz. Ha iyi, kaldırmışlar. İşte Instagram hesabı açtım arkadaşlar. Zaten buraya falan böyle bir tane şey ekran kaydı koyarım. <clears throat> Zaten kanalın açıklama kısmında da var. Ama unutmazsam bu videonun da açıklama kısmına koyacağım. Oradan takip ederseniz de sevinirim. Şey adını unuttum. Bir dakika. Ya ben bizim takım al alır diye Dynamike'ı yasaklamadım. Hiçbiri de almadı gerçekten. Beni de burada tokatlıyorlar. Geçemezsin kardeşim. Power League hakkındaki düşünceleriniz neler arkadaşlar? Yazmayı unutmayın. Aa, niye kırdın kardeşim sen orayı? Al. Arkadaşlar buna pro gamerlık denir bu arada. Keşke Dynamike yasaklasaydım. Ben Brock alırdım, burada yargı dağıtırdım. Ben bu ultimi açabilsem bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar da. Ben bizim takım alır diye Mike'ı kitlemedim. Yani yasaklamadım. Hiçbiri de almadı arkadaşlar.
Ya şu Dynamike'ı bir öldüremedik ki. Aha beni öldürmeye çalışıyor. Aa, adamların kasasına vurduk. Biz yaklaştırmazsak alacağız. Oo, ben de vurdum. Hadi lan. Benim de aksesuar var. Hızlandır. Vur vur vur. E niye ona kilitlendin? Arkadaşlar siz siz olun, bu oyunda oto basmayın, tamam mı? Benden size bir tavsiye. Ufak tefek tavsiyeler. Umarım sesim iyi geliyordur. Aa, beni bırak, beni bırak. Dışarıdan köpek sesi geliyorsa K B arkadaşlar. Hayır. Profesyonel Enes Menes sizi döver bu arada. Arkadaşlar vallahi yalan yok. Adamların kasasına bile gidemezken umutsuzluk ama inandık he. İlk turu yendik arkadaşlar sanırım. Vuramadım. Al. Zaten bitecek. Uy, Mickey'i de öldürdük. Keşke Dynamike'i kitleseydim. Ben bizim takım alır diye kitlemedim de. Almadılar. Zaten uzun sürüyor. O yüzden iki maç atacağım. <clears throat> Öyle. Eğer gene o Eğer gene ilk maçtaki gibi çok uzarsa ben keserim buraları. Böyle şey yaparım. Adını unuttum gene. Arkadaşlar oyuna dalıp gidiyorum valla. Ya şu dinamiki çok sıkıntı yaratıyor ya. Gel gel gel. Uy. Kardeşim şunlara bir engel olmayı denesen diyorum hani. İyi bari bu maç ilk maç gibi olmayacak. Hissettim. Aa, bizim Edgar oraya girmiş ama. O görüyorsunuz mu arkadaşlar? Nasıl vuruyorum? Maşallah. Aha. Come on dostum. Vur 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 vur. Deştik arkadaşlar. Ben halen vurmaya devam ediyorum. Niye diye sorarsanız. I am a pro gamer arkadaşlar. Ya dinek. Ah. Bu arada rakiptekiler gerçekten kötü bence. Kendime iyi demiyorum ama Geçen videodaki gibi oldu ya. Yine ekran karardı. Arkadaşlar bu niye oluyor biliyorsunuz mu? Yardır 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 yardır. Uy. Saldır. Saldır taret. Ve yendik arkadaşlar. Güzel güzel. Oo, on dört düşman yok etmişiz. Kay- Tamam. Kayıt alırken daha güzel gözüksün diye şeyi kapatmıştım. Şu kayıt penceresini, sonra sıkıntı oldu. Bu güç ligi çok uzun sürüyor ama bir el attık. Şuna bak, altı dakika olmuş bile. Bence şimdi de şöyle şu insanların yaptığı şeyleri oynayalım. Bu videoda öylesine aklıma geldi, çekeyim dedim yani öyle. <clears throat>
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
The Kartal ne yapıyorsun? Aa, adam artistlik yaparak aldı maçı. İşte ne maçı şeyi. Adını unuttum. Ben niye her şeyin adını unutuyorum? Gel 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 gel. Al bakayım kardeşim. Şimdi de ben artistlik yapayım. Uy. Hiç havalı değildi ama güzeldi bence. Ben ultimi harcadım mı, gören var mı? Ya da benim ultim geldi mi? Geldim. Allah. İyi ki kendi kalemize atma olayını kaldırmışlar. Ya şov yapma, at topu. Ya da kartal. Ya of. Ya Allah'ın kekosu, niye atmadın topu? Ya oğlum. Keko'ya bak. Neyse. Bu da böyle bir gameplay diyebiliriz arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi Instagram hesabımız açıldı. Oradan böyle yeni videoların duyurusunu falan yapacağım. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Kanalın açıklamasında var. Unutmazsam açıklamaya da koyarım. E böyle zaten kısa bir kesit koyarım videonun başlarına. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.